Merhabalar, Kadir ben Referandom'dan. E, meclislerde alınan kararlar günlük hayatımızı bir hayli etkiliyor. Mesela şöyle bir örnekle açıklayayım. E, Soma maden faciası yaşanmadan yaklaşık beş ay önce mecliste bu konuda bir önerge verilmişti. E, o yıl içinde Soma madenlerinde iki işçimiz ölmüş ve kırk sekiz işçimiz yaralanmıştı. Bunun üzerine verilen araştırma önergesi, firmalar kazaları önlemek için mevzuatın istediği tüm önlemleri almalarına rağmen işin doğası gereği zaman zaman istenmeyen kazalar olmaktadır denilerek görüşülmesi reddedildi. Ee, ve bundan haberdar olabilseydik ve bir kamuoyu yaratabilseydik belki de böyle bir şey olmayacaktı. Faciada üç yüz bir işçimizi kaybettik çünkü. E, haberdar olabilseydik diyorum çünkü bu yayınları takip etmek bir hayli zor. Bir genel kurulun canlı yayınları ortalama altı buçuk saat sürüyor. Ve bu yayınların yazılı tutanakları ise ortalama yetmiş sayfa. Ve magazinsel ya da kaotik bir şey olmadığı sürece meclis konusu medyada kendine çok fazla yer bulamıyor. Bizim fikrimiz de tam olarak buradan ortaya çıktı. Biz referandom ekibi olarak e, Türkiye Büyük Millet Meclisi ve İstanbul Ankara Büyükşehir Belediye Meclislerinde görüşülen önerge ve kanun tekliflerini e, sadeleştirerek tek paragraflı kısa özetler halinde kullanıcılarımızın oylarına sunuyoruz. Kullanıcılar bu teklifleri oylayıp neden katılıp katılmadıklarını ya da alternatif çözüm yollarını içeride belirtebiliyorlar. Ayrıca meclis, meclis oylaması sonuçlarına da ulaşabiliyorlar. E, içeride bazı kurallar var. Kullanıcılar oy vermeden önce önerinin kim ya da hangi parti tarafından verildiğini göremiyor. İster istemez yönlendirmek istemiyoruz kimseyi. Herkesin bir adet gerekçe belirtme hakkı var ve kimse birbirinin gerekçesine yorum yazamıyor. Çünkü amacımız burada kaotik bir ortam yaratmaktan ziyade alternatif çözüm yollarının paylaşıldığı bir pano görevi görmek. Yaptığımız çalışmalarla beraber karar alma süreçlerinde vatandaşların daha aktif rol almasını istiyoruz. Ancak bunun önündeki en büyük engel meclisleri takip etmenin bir ihtiyaç olduğunun farkında olunmaması halk tarafından. Ee, biz bu farkındalığı yaratarak halk ile yönetenler arasındaki köprü, köprü görevini görmek istiyoruz. Ekibimiz sekiz kişi. E, hepimiz Türkiye'nin en iyi üniversitelerinde okuyoruz ya da mezunuz ve özellikle akademik anlamda demokrasi ve katılımcılık üzerine çalışıyoruz. Gelir modelimiz de biraz böyle. Biz kendimizi etki odaklı bir sosyal girişim olarak tanımlıyoruz. Bu yüzden gelirden ziyade etkimizi maksimize etmeye çalışıyoruz. E, gelirimizi de akademik projelere verdiğimiz veri desteklerinden ve fonlardan elde ediyoruz. E, şu zamana kadar seksen sekizden fazla Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nu ve kırktan fazla da Büyükşehir Belediye Meclisi Genel Kurulu'nu takip ettik. Ve içeriğimizde üç yüzden fazla önerge ve kanun teklifi var. Arkada da şu an yüz on yedi sayfalık bir e, meclis tutanağı oynuyordu. E, Kasım iki bin on dokuzda çalışmayan bir demoyla B T M'ye geldik. Aralık iki bin on dokuzdan beri beta yayındaydık. Terminolojimizi özellikle oluşturmak için içerik anlamında. Şubat iki bin yirmiden beri yayındayız. Mart, Mart iki bin yirmide ilk maddi desteğimizi aldık. Yeni meclis dönemiyle beraber de mobil uygulamalarımızla yayında olacağız. Ee, daha katılımcı karar alma süreçleri için referandom nokta com'a üye olarak kitlemizi büyütüp etkimizi arttırmamız konusunda bize yardımcı olabilirsiniz. Çok teşekkürler, iyi günler diliyorum.